Gençler, bugün sizlerle birlikte Forex Games isimli bir oyun oynayacağız. Bu oyun yatırım oyunu. Ben önceden de oynuyorum. Ya gerçek para değil, sanal parayla yatırım yapıyoruz işte. İle Bitcoin'e mi yapalım? XMR hangisi daha? Bak XMR ha, uuu, nasıl düşüş yakalamış bir coin. Biz XMR hareketli zaten piyasa. Buradan yukarı, ay pardon, buradan düşer. Çünkü grafiksel olarak baktığımızda muhtemel olarak düşüş görünüyor. Şimdi bu XMR'i bırakalım. XRP. XRP çok düşmüş, yükselir buradan sonra. Çünkü grafiksel olarak baktığımızda daha fazla düşmesi XRP için sıkıntılı. Risk alacağız. Risk alacağız. Risksiz iş olmaz. USD hiç basmayalım. USD'den çıkamayız. XRP bak bizi yanıltıyor. Ama XRP'nin yükseleceğine inanıyorum ben. Durun. HBAR diye bir coin de var. HBAR ne yapacağı hiç belli olmaz HBAR'ın. Hiç girmeyelim. Tahminine giremeyiz. Bitcoin'e basmayalım hiç. Bakın gördünüz mü? 2 dolara kadar düştü. Buradan da düşecek. XRP çok kötü gidiyor. XRP. Bakın bizi şu an kâra soktu. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Bekledik ve 5 dolar karımız var. Bakın 9 dolar. Bununla 10 dolar oldu. Çok düşürür bu burada. Düşeceğini hissediyorum. Bir tık daha düşerse bile bir sütun daha yakalarsak mükemmel olur. Büyüdü. Aa 9 tamam. Bak yükseldi. O yüzden çekiyoruz. XRP kötü gidiyor. XRP'nin ama yükseleceğine inanıyorum ben. Neden bilmiyorum. Kripto borsasına bakalım. Ethereum. Ethereum 14 düşüş yakalamış. Bu düşüşten sonra da yükselmez. Merak etmeyin. XRP 52 dolar bizi zarara uğrattı. Ethereum dediğim gibi bu düşüşten sonra yükseleceğini söylemiştim. Öyle oluyor şu an. Ethereum'a zaten ben burada yatırım yapmışım. Atletico Madrid'in bu coin'i var ya, çok kötü bir coin. Aşırı kötü. Hareketlenmelere bak, bir hafta. Buna basıyorsun bir hafta. Şunu da çekek de. Siz XRP'yi bozdurayım mı? 72 dolara gitti ya. Boşver, neyse. Hebar bak, Hebar bulaşmamıştık buna çünkü bunun ne yapacağı hiç belli olmaz. Başka. Bu arada yatırım tavsiyesi değil, oyun oynuyorum ben yani. Hiçbir bilgim yok şu an bunlarla ilgili. Allah binlik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Geçmiş. Ha bakalım. Monero. Ben bir ara çok güzel bir şeyden kar yapmıştım. Neydi o? Durun durun, bakın size yaptığım bir tane zararım var. Size onu göstereceğim. Hesapta para kalmamıştı.
Bitcoin'den yapmıştım. Onda Ripple falan değildi. Bitcoin'de o. İn aşağılara. Bak 10 dolar, 25 dolar Neo'dan falan. Bak Neo'ya yatırım yaptığımda bak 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 90 dolar Neo'dan yaptığım zarar. Ama bak 40 dolar kazanmışım. 40 dolar da kazanmışım. Hani hem bak toplam 2500 zarar var 302 işlemde. Bak buradan 73 kuruş çıkmışım falan. Artık öyle yok ama işte. Bak Ethereum'u bilmiyorum şu an. Hebara hiç bence de dediğim gibi karışmayak. Çok çünkü karışık bir coin. Bir yukarı bir aşağı ne yapacağı belli etmez. Neo zaten bu Neo coin bizi bitirmiş. Öyle güzel bir coin. Hot değil. Bakalım. Düşüş yakalayan coinler bulmamız lazım bizim. 0.58 Don Jones düşmüş. Buradan yükselecek bu. Has. Düşmüşse zaten düşerdi ki. Ne yaptım ben? Neyse bu kalsın hele, boş verin. XRP, XRP'ye basmam. Ben kötü çünkü. XRP %71 yukarı gösteriyor. %71. Ben de oyun istatistiklerine göre yukarı gideceğine inanıyorum. Zarardayız. Nötr 60 euro. Hadi Bitcoin'e de bir yukarı diyelim. Şunu şurada bıraktık da 45 dolara inmiş zarar. Bu Bitcoin kötü oldu, kötü oldu. Japon coin'i de yükseliyor zaten. O Bitcoin 74 dolar kar. Cillop. Şu 61 oldu. Çok kötü oldu bu. Yükselir ama. Yükselir. Gelir gene. Gelecek. Hissediyorum ya. Ben bundan kar edeceğimi hissediyorum. Neden bilmiyorum da içimde öyle bir his var. Bu çok 50 cent 50 cent bir şey olmaz. İçimden ama his yükseleceğini söylüyor. Ben bu mining işleri bırakın abi bu işleri ya. Normal Allah ne verdiyse işte oynuyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Gelin TL yapalım. TL son olan gelişmelerden dolayı düşeceğine inanıyorum TL'nin. Bakın buna 27 dolar indi. 155 dolar! İşte bu be! İşte bu! 155 dolar kar. Çok iyi. Tahmin ve sonuç. Son olan o bak bunda da 15 dolar. Çok güzel topladık. TL bizi kurtardı bu arada. Dedim ya son olan olaylardan dolayı TL'nin düşeceğine inanıyorum. Gördünüz mü düşüşü? 150 dolar kar yaptık. Çok iyi be. Şöyle videomuz 10 dakika olsun mu kapatalım. Çok iyi be. Mükemmel oldu bu. Bak Madrid'de bir yükseliş, Atletico'da düşüş yakalayacak bu coin. Çünkü gördüğünüz üzere düşüş yukarı, yukarıdan sonra bir daha yukarı gitmez bu coin. Aşağı iner.
Bakın izleyin. İzleyin. Daha yeni TL'den çok güzel para vurduk. 3 TL. Tamam, 3 dolar. TL. TL diye diye kafam. Bak 2 TL. 2 dolar. 3 dolar. Tamam, burada karımız kalsın. Hareketli ama Atletico Madrid'in piyasası şu anda. Atletico Madrid'den mi basıyorum? Yok. Of, 8 dolar. Mis gibi. XMR. XMR'nin şu an ne yapacağı hiç belli değil. Hiç belli değil ne yapacağı. Evet, ben buna basmayacağım. Yine de bilir yüksele de. Bu arada bunu alsam bir şey olmaz. Son 5 saniye oynuyoruz ya. Olmaz bir şey. TL'ye basak mı bir daha? TL yükselecek. TL'nin yüksel... Ananı 200 dolar. Bak TL çok güzel bir şey. TL hem zarar hem kar yaptırır beni. 150 dolardan kar yaptık. Daha 250 dolar zararımız vardı. Bu ne? Uy. Ay çok kötü bir şey yaptım yalnız orada. Yükselen coin daha da yükselmez zaten. Düşer ondan sonra. 2 dolar. Düşecek değil mi, yükselir? Bak düşecek. Tamam, sakin. 3.50. Bunları şeyle CoinMarketCap falan bunlarla yapsanız daha iyi verim elde edersiniz. Benim size önerim TL baba. Gündemi de takip ediyorsunuz zaten. Türk olduğumuz için. Türk lirasını. Çok iyi paralar kazanırsınız Türk lirasından. Zaten gerçek veriler Pocket Option'un verileriyle. Bu US 290 neymiş bu? Kripto. Kriptolara basmayacağım ben. Endeksler bak. Forex endeksler var. Endekslerden hangisine? Bak şu endekslerden hangisine? İspanya'nın endeksi kapalı şu anda. Hong Kong %8'lik bir düşüş yakalamış. Ama %50-50 hiç girmeyelim. Bence bu aşağı, çünkü oyunda %80 ihtimalle aşağı ineceğini söylüyor bize. Ama ben aşağı inmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü şurada bir mum yakaladı ve indi. 54'e 44. Bu istatistikten sonra XRP kendini toplamak için yükselir. Gördünüz mü? İşte bunların hepsi bilgi. Bilgi, bilgi. Sonrasında Bitcoin var burada, BTC. Bitcoin'e ne yapalım? Bitcoin piyasası karışık, girmeyelim buraya. Ben ve dayım var bir tane. Dayım da kripto işlerinden falan anlıyor. Onunla ben bayağı analiz yaparak bunu oynuyorduk. Mesela bakın çok güzel bir ilerleme kaydettim ama bundan sonra düşer. Bu coin buradan sonra yükselmez.
8 dolar, 9 dolar. 9 5 dolar bak şimdi. Düşüşte. Görüyor musunuz? Bak şurada da şey yapabilirsiniz. Böyle düşüşlerine şu şekilde bakabilirsiniz. Bunlar ne? Bakın Bollinger Bandları falan. Burada çok iyi şeyler de analizler de yapabilirsiniz. Uygulama size böyle bir imkan tanıyor. İsterseniz videomuzu kapatalım. Güzel, güzel para kazandık. Siz hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar dilerim. Yani bay bay diyecek bir şey yok. Bugünkü videomuz bu kadar.